Şahsım olarak en tesirli sözün tekrardan kaçınılan ve dinleyenleri sıkmayacak şekilde kısa ve özet sözler olduğu düşüncesindeyim. Sesin değil, sözün gücüne inanıyorum. Sizlerin kıymetli vaktini almamak için sözlerimi fazla uzatmayacağım. Anayasa Mahkemesi 1988 yılında verdiği bir kararında hukuk devletinde kişinin korunmasının toplumda sosyal güvenliğin ve sosyal adaletin sağlanması ile gerçekleşeceğini ifade etmiştir. Adalet nedir diye sorarsanız kısaca hakkı sahibine teslim etmektir derim. Bir başka ifadeyle hakkınız olmayan bir şeyi elde etmeye çalışmamanızdır. Hukukta takdir edersiniz ki gerekçe çok önemlidir. Bu nedenle olsa gerek ki mahkeme kararlarının yanında idari işlemlerinin dahi gerekçeli olması esastır. Demem o ki baro yönetimini belirleyecek olan oylarınızın gerekçesi sadece ve sadece liyakat olmalıdır. Unutmayalım ki başımıza iyi de kötü de gelse bu bizim yapıp ettiklerimizin bir sonucudur. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor, hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Gönül isterdi ki baromuzun üyelerinin tamamına yakınının genç meslektaşlarımızdan oluştuğu dikkate alındığında her gün adliyede koridorlarında bulunan meslektaşlarının tamamını tanıyan ve onlarca da tanınan tek sermayesi avukatlık mesleği olan bir kimseyle başkanlık yarışında bulunmayı çok isterdim. Karaman yönetimler değişebilir, yöneticiler değişebilir, siyasiler ve karar mekanizmaları değişebilir ama kalıcı olan bir şey vardır, o da hak ve hukuk kavramlarıdır. Yargının bağımsızlığı ilkesi ne kadar önemli bir kavram ise yargının en temel unsuru da bağımsız, tarafsız avukatlardır. Hepinizin bildiği üzere 14 yıldır görev yaptığım Karaman Barosu'nda tüm üyelerimizden olumlu ve verimli destekler gördük, görmeye de devam ediyoruz. Bu nedenle hepinize müteşekkürüm. Karaman Adliyesi'nde görev yapan hakim, savcı meslektaşlarımıza ve adliye personeline, baro yönetimi ve tüm üyelerimizle uyumlu çalışma ortamları sağladıkları için kendilerine teşekkür ederiz. Sizlere hizmet etmenin hazzı ve onuru bu dünyadaki en büyük değerimiz oldu. Bu nedenle yeni dönem içinde yaptığımız değerlendirme sonucunda bize devam seçeneğinden başka bir seçenek kalmadığını gördük. Gayret bizden, destek sizden.
CMK ve adli yardım listesinde meslektaşlarımızın sayısının hızla artması ve artmaya devam etmesi karşısında ekonomik durumu iyi olan meslektaşlarımıza defaten adli yardım ve CMK listelerinden çıkmalarını istememe rağmen halen listelerde görev almaya devam etmektedirler. Geçen dönem 16.01.2021 tarihinde yapılan genel kurulda söylememe rağmen halen ekonomik durumu iyi olan ve kıdemli meslektaşlarımız CMK ve adli yardım listelerinde yer almaktadırlar. Buradan tüm genel kurul huzurunda sizlere sesleniyorum. Genel kurul olarak CMK sisteminde puanlama sisteminin kıdem ve ekonomik duruma göre düzenlememiz için yönetim kuruluna yetki vermeniz için oylamaya açılmasını talep ediyorum. Çünkü ülke olarak zor günlerden geçtiğimiz bu dönemde meslektaşlarımızın da sayısının hızla artması nedeniyle bu sorunun bu genel kurulunda çözülmesi gerekmektedir. Göreve yeni başlayan meslektaşlarımızın sorunlarının bilincindeyim. Ben de bir işçi çocuğuyum. Ben de birçoğunuz gibi hem çalıştım hem okudum. Anne ve babamdan bana sadece onur ve şeref miras kaldı. Benim de sizler gibi sigortamı, kiramı ödeyemediğim zamanlar oldu. Bu nedenle önceliğim meslektaşlarımın ekonomik sorunlarıdır. Tek hedefim para kazanmak olsaydı bugün fabrika sahibi, dükkan sahibi, tarla sahibi, Karaman'ın en zengin avukatlarından birisi olurdum. Aileme bırakacağım tek miras da 10 yıl boyunca görev yapmış olduğum Karaman Baro Başkanlığı'ndan kazanmış olduğum saygı ve şerefim olacaktır. Karaman Barosu Başkanı olarak atılan her adımda meslektaşlarım içerisinde en önde görev aldım. Yetkili mercilerle yapılan tüm görüşmelerde bulundum. Siz meslektaşlarım içinde en önde görev almaya da devam edeceğim. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır. Tüm meslektaşlarıma eşit mesafede olduğumu, mutluluklarında ve üzüntülerinde yanlarında olduğumu, sizlere bir telefon mesafesinde olduğumu hepiniz biliyorsunuz. Kasten hiçbir meslektaşıma en ufak bir yanlışım olmamıştır. Görev yaptığım sürece istemeden kalbini kırdığım, üzdüğüm meslektaşım olmuşsa hepsinden özür diliyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Hakkım var ise de hepinize helal olsun. Sözlerimi Şeyh Edebali'nin şu nasihatiyle bitirmek isterim. Ey oğul, artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlanmak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, hoş görmek sana. Anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Haksızlık bize, bağışlanmak sana. Ey oğul, sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma. Ve insanı yaşat ki devlet yaşasın ey oğul. İşin ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Allah yardımcın olsun.
Bir tek şey belirtmek istiyorum. Rızka kefil olan Allah'tır. Bir meslektaşın bitirilmesiyle diğer avukatların işinin iyi olacağının bir garantisi var mı? Bir meslektaşımızı şikayet ettiniz de Hüseyin Mutlu'nun adını verdiğiniz için söylüyorum. Gereğini yapmadık mı?
Hüseyin Mutlu'nun adını vermedim.
Verdiğiniz için herkes biliyor.
Adını vermedim.
Hüseyin Mutlu'yu şikayet etmişler de Oktay Yılmaz gereğini yapmamış mı?
Adını vermedim. Bakın. Oktay Bey lütfen, lütfen.
Şikayet etsinler.
Bakın lütfen doğru konuşun.
Gereğini yapmayan da namerttir.
Bakın doğruları söyleyin.
Doğru söylüyor.
Doğruları söyleyin.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hayır.
Sağ olun, var olun.
Doğruları.